Merhaba arkadaşlar. Şimdi de meşhur Beden'deyiz. Buralarda bizim çocukluğumuz geçti. Burası Beden'in güzel suyuydu. Aşağı köyümüze aldık. Buradan sızmış az bir şey akıyor. Bu da buradaki hayvanlara yeter. Oluklar boş. Buralarda mal da var ya artık. Geçmişte şu söğüdün başında yatardık. Aşağı fındıklar vardı. Fındıklara giderdik. Şimdi bu durumda. İleriye bir piknik alanı yapmışlar şuraya. Güzel. Geliyorlar. Havası güzel. Püfür püfür esiyor böyle, sıcak değil. Serin.